Herkese merhaba, Mehmet Hakan Özhendekci ben. Bu videoda hızlanmak isteyen arkadaşlar için bir önerim olacak. Konumuz şu. Genelde hızlanmak için belli başlı egzersizler çalışıyorsunuz, değil mi? Yani bunların başında gamlar geliyor. Daha çok bir yerde bir gam duyuyoruz, bir patern görüyoruz. Hoşumuza gidiyor ve bunu hızlı çalmak için çalışıyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi, basit anlamda bir örnek verirsem Do majör dizisi olsun. Şuradan göstereceğim. 8. perdeden. Mesela bu Do majör dizisinin en temel çalınmış pozisyonlarından bir tanesi. Daha çok modlarda görürüz bunu. Şimdi standart yapacağımız şey bunu açıp işte metronomu çalışmaktır yani. Baştan aşağı çalışırsınız. Yalnız burada ya bu güzel bir şey ama yeni başlayanlar için daha çok yapacağım öneri şu. Bu çok uzun bir patern. Yani eğer gerçekten verim almak istiyorsanız daha küçük sekans olarak çevirebilirim bunu. Sequence diye geçiyor İngilizce'de. Daha küçük sekansları çalışmanızı önereceğim ben. Çünkü zaten bu büyük çaldığım parçanın içinde ufak ufak yaptığım bir sürü patern var. Yani en basitinden parmak pozisyonları var. Mesela şu baştaki pozisyon başlı başına bir patern. Daha sonra gelen mesela 8, 10, 12, 8, 10, 12. Ondan sonra 10, pardon düzeltiyorum, 9, 10, 12, 9, 10, 12 geliyor. Ondan sonra 10, 12, 13, 10, 12, 13 geliyor. Baktığınızda şu parmaklarını açarak, parmakları açarak yaptığım bir patern. Parmakları şu 1 ve 2 numara yan yana geldiğinde ayrı bir patern. 1, 3 ve 4 yan yana geldiğinde ayrı bir patern. Şimdi önce bunları kendi başında çalışırsak ondan sonra bütün gamı birleştirirsek çok daha hızlı verim alarak gidersiniz. Yani bu şöyle düşünelim. Ya bir duvar düşünün. Duvara baktığınız zaman tuğlaları ayrı ayrı algılamazsınız. Onu koca bir duvar olarak görürsünüz, değil mi? Ama orada kırık bir tuğla varsa hemen gözünüze çarpar. Duvarın bütünlüğünü bozar. İşte bu da öyledir. Mesela bu gamı ben bir duvar olarak düşünürsem Bunun içindeki her parça onun tuğlaları gibidir. Bunları eğer kendi içinde nasıl duvarın sağlamlığı o tuğlaların sağlamlığına bağlıysa, işte bizim çaldığımız büyük paternlerin güzel duyulması, hoş gelmesi de içindeki küçük minik tuğla gibi yaptığımız küçük hareketlerin iyi çalışılmış olmasına bağlıdır ve iyi güzel gelmiş olmasına bağlıdır. Tabii ne olur? Tuğla sağlam olacak. Tuğla sağlam. Daha sonra onu iyi bir duvar ustası birleştirir. O zaman güzel bir duvar çıkar. İşte önce minik parçaları siz sağlamlaştırırsanız, daha sonra onu güzel bir şekilde birleştirirseniz o zaman genel olan güzel duyulur. Yani böyle büyük bir paterni en baştan çalışmaya kalktığınız zaman öbürküsüne nazaran daha da az verimli olacaktır. Bir de gözünüzden, kulağınızdan kaçan şeyler olabilir ve alışkanlığınız o şekilde gelişeceği için onları daha sonra değiştirmek de zor olur. O yüzden en iyisi büyük çalışmaların içinde yaptığımız küçük hadiseleri iyi etüt etmek çok önemli. Yani şimdi mesela örnek verecek olursam onu nasıl yapacağız? Ya tabii bu küçük çalışmaları yapmak büyükleri kadar havalı duyulmaz, eğlenceli duyulmayabilir. Yani mesela bunu inmek daha melodik, daha eğlenceli tabii. İncik, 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 sıkılmaz. Ama mesela sırf şunu yapmak yani o kadar eğlenceli gelmeyebilir. Yani normal. Ama emin olun sizi asıl ilerletecek olan, daha da kısa sürede hedefinize ulaşmanızı sağlayacak olan şeyler bunlardır. Mesela bunlar zaten bu çalışmalarla ilgili videom var. Hemen ona gidip çalışmaya başlayabilirsiniz. Mesela şu paterni, yani neredeyim? 9. perdeyim. 9, 10, 12, 9, 10, 12 R telinde. Yani bu büyük modun içindeki küçük paternimiz. Bu çalışılacak bir sekanstır mesela. Mesela metronomu koyun. İşte kaçla başlıyorsanız uygun olan. Mesela diyelim 70'te 1, 2, 3, 1, 2, 3. Burada yaptığımız hareket üçleme çünkü bu arada. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 diyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde çalışın. Önce bunu bir halledin. Ondan sonra mesela diğer pozisyonu buna çalışın. Buna da çalışın. Mesela bunu 70'ten alıp arttıra arttıra yükselttiniz. Ondan sonra bunları birleştirmek emin olun çok daha kolay olacak. Çünkü hareketler kas hafızanıza yerleşmiş olacak. Size kalan tek şey bunları birleştirip arka arkaya çalmak olacak. Yani siz aslında şöyle bir şey çalarken Hızlı giderken bunun bütününü düşünmek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü önceden parmak bunu yapmayı biliyor olacak. Bunu da yapmayı biliyor olacak. Şunu da yapmayı biliyor olacak. Siz sadece bunun yerlerini ayarlıyor olacaksınız. Yani burada, burada ve burada yapıyorum. Eğer buna alışmazsanız bütünü çalışmaya çalışırsınız. O zaman da dediğim gibi burada başlarken şurayı düşünmeye başlarsınız. İşte buraya geldiğinizde bütünü görmeye çalışırsınız yine. Halbuki bu şu, bunun, şunun ve şunun birleşmesidir. Ve emin olun gitarda yaptı. Neden bu arada bunu gösterdim? Do majör üzerinden gösteriyorum. Bu üç patern zaten şu, şu ve şu. Bu üç patern gitarda bizim çalarken yaptığımız paternler zaten. Yani bunun dışında çok fazla bir şeye rastlamıyorsunuz. Yani bunları bir yerde hallettiğiniz zaman geriye kalan tek şey bunları değişik yerlerde, değişik şekillerde birleştirmek oluyor. Mesela gideyim la minöre. Gene bu var. Karşıma bu çıkıyor. 1, 3, 4. Sonra bakın açmak, açtım. Sonra bir daha açtım. Sonra da şu patern çıktı gene karşıma. 1, 2, 4 yan yana olan. Kısacası her yerde zaten bunlara rastlıyorsunuz. O yüzden baştan bunları belli yerlerde hallederseniz ondan sonra daha büyük pasajları çalışırken kafanız çok daha rahatlar dediğim gibi. Bu önemli bir ayrıntı. Yani bir anda her şeyi halletmek zorunda değilsiniz. Kolaylıklar diliyorum.